Evet arkadaşlar, geçtiğim yolları göstereyim size. Az önce içme suyumuz bitmişti. Ormandan çıktım, su aldım. Şimdi geri dönüyorum. Belirli noktalarda yollar bozuk tabi. Sıkıntılı yerler var. Merak eden arkadaşlar için çekiyorum arkadaşlar. Böyle yerlere geldiğiniz zaman bilginiz olsun. Gelmeyen arkadaşlara söylüyorum. Karavanı olan arkadaşlar var. Az önce bir karavancı arkadaşımız kaldı. Onu çıkarttık. Evet, şimdi bu arkadaş bana mecbur yol verecek. Çünkü tek arabalık bir yer. Evet, burası bildiğiniz göl kenarı arkadaşlar. İneklerimiz de var, görebiliyorsunuz. Şöyle bir çevreyi gezdireyim size. Ondan sonra şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi offroadçu arkadaşlar var, sağ olsunlar. Yollarımızı biraz mahvediyorlar.
Birazdan gölün tam kenarından geçiyorum. Dik bir rampa çıkacağım ormanın içine. Tam göle sıfır geçiyoruz. Ormana girebilmek için. Evet, burası bayağı bir bozuk, sıkıntılı. İki ağacın arasından geçiyorsunuz. Mekanıma geldim sayılır. Görüşmek üzere.